Jandarma Genel Komutanlığımız sanki başka iş güç yok. Orada çıkanlara yani itibar ederek insanların mesela onuruyla, şerefiyle, gururuyla oynanılıyor. Güya ahlak dersi vermeye çalışıyorlar. Bunlar da var. Keşke dava açsalar da burada yasal işlem başlasın. Bu benim özel hayatımın gizliliğini ihlal eden bir durumdur. Ama bu paşa keyfi hastası ya, hemen takipçisi ya şeyler. Nedir rütbeliler, şunlar bunlar. O komutanım geçmiş olsun. Oğlum geçmiş onlara olsun diyorum ya. Ben geçirmişim bırakmışım yani. Genel komutanlıktan. Teknik öğrenmek isteyenler vesaire varsa uygularım onlara da. Yani annesine, babasına, kardeşine ya da bacılarının yerim yıkarım, yutarım. Yani eğitim yardımcı malzemesi kapsamında değerlendirilebilir. Demek ki eşlerinin tatmin olamadığı çok aşikar ya da kız kardeşlerinin bulunmaz Bursa kumaşıyım ben onun için ya. Damızlık istiyorlarsa göndersinler.